Merhabalar. Bugünkü detaylı incelememizde zihinsel yorgunluk var. Doğanın o bildiğimiz iyileştirici gücü var ve bir de spor performansı. İşte bu üçü arasındaki ilginç bağlantıya odaklanıyoruz.
Evet, oldukça güncel ve önemli bir konu aslında.
Aynen, elimizdeki temel kaynakta He Sun, Kim Geok Soh ve diğer araştırmacıların bir çalışması. Journal of Sports Science and Medicine dergisinde 2024'te yayınlanmış.
Evet, yeni bir yayın.
Makalenin tam başlığı şöyle: zihinsel olarak yorgun futbolcularda öz düzenleme kaynakları üzerine doğaya maruz kalmanın onarıcı etkileri, randomize kontrollü bir çalışma. İngilizcesi de The Restorative Effects of Nature Exposure vesaire diye gidiyor.
Uzun ama açıklayıcı bir başlık.
Evet, derginin 23. cildinde 882-894 sayfaları arasında merak edenler için DOI numarasını da açıklamalara ekleriz.
Tabii.
Şimdi bizim buradaki amacımız ne? Bu bilimsel çalışmanın sizin için, yani dinleyicilerimiz için en önemli bulgularını, en pratik çıkarımlarını damıtmak. Biraz da üzerine konuşmak.
Aynen, hap bilgi gibi ama derinlemesine.
Özellikle sporla ilgileniyorsanız ya da gün içinde böyle zihninizi çok yoran işler yapıyorsanız, buradaki bilgiler bayağı ilginizi çekebilir diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
O zaman hemen konuya girelim mi? Futbol gibi sporlarda oyuncunun sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da hani derler ya, kafaca da hazır olması lazım.
Çok doğru.
Peki bu zihinsel yorgunluk dediğimiz şey, yani MF, mental fatigue, tam olarak nedir? Sahadaki performansı nasıl etkiler?
Şöyle diyelim, zihinsel yorgunluk uzun süre dikkat gerektiren ya da böyle sürekli karar almamız gereken işler yaptığımızda ortaya çıkan psikobiyolojik bir durum. Yani hem psikolojik hem de biyolojik temelleri var.
Sadece beynim yoruldu demek değil yani.
Değil, değil. O hissin ötesinde gerçekten ölçülebilir etkileri olan bir durum. Kişi kendini bitkin hissediyor ve bu his daha sonra yapacağı işlerdeki performansını düşürüyor. Mesela bir futbolcu için nedir bu? Pas isabeti düşebilir, karar verme hızı yavaşlayabilir.
Anladım. Kritik yetenekler yani.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada makalenin de odaklandığı bir kavram devreye giriyor. Öz düzenleme ya da İngilizcesiyle self-regulation.
Evet, öz düzenleme. Nedir bu tam olarak, biraz açabilir miyiz?
Tabii, öz düzenleme, bireyin, yani bizim örneğimizde futbolcunun, bulunduğu duruma en iyi şekilde uyum sağlamak için kendi fizyolojik ve psikolojik durumlarını aktif olarak ayarlama yeteneği.
Mesela?
Mesela maçın en kritik anı penaltı atılacak diyelim. O anda soğukkanlı kalabilmek, yükselen kaygıyı yönetebilmek, tribünden gelen sese rağmen sadece topa odaklanabilmek, bunların hepsi öz düzenleme becerisi.
Anladım.
Ve işin ilginç yanı, bu beceri sanki böyle sınırlı bir kaynaktan besleniyor gibi. Yani bir pil gibi düşünün, kullanınca azalıyor, yoruluyor.
Yani dikkatimizi kullanmak, karar vermek, işte bu duyguları kontrol etmek hepsi aynı pilden mi yiyor?
Aynen öyle.
İşte burada öz düzenleme güç modeli dediğimiz bir teori var. Tam olarak bunu söylüyor. Öz düzenleme gerektiren eylemler, dikkat, karar verme, bunlar ortak bir enerji havuzunu kullanıyor.
Havuz boşalınca da?
Performans düşüyor. Zihinsel yorgunluk dediğimiz şey aslında bu havuzun tükenme hali, öyle diyebiliriz. Bir de yönlendirilmiş dikkat var. Directed attention. Bu da önemli.
O nedir?
O da bilinçli olarak dikkatimizi belli bir şeye odaklama ve ilgisiz uyaranları, mesela aklınıza takılan bir endişe ya da dışarıdan gelen bir gürültü, bastırma yeteneğimiz. Bu da ciddi efor istiyor ve o bahsettiğimiz ortak enerji havuzunu tüketiyor.
Peki, bu havuz tükendi diyelim. Tekrar doldurmanın bir yolu yok mu? Makale doğadan bahsediyordu.
Ha, işte tam oraya geliyoruz. Dikkat restorasyon teorisi, yani ART, Attention Restoration Theory. Burada çok ilginç bir kapı aralıyor.
Nedir o teori?
Bu teori diyor ki, doğayla etkileşim kurmak, ki bu illa fiziksel olarak içinde olmak zorunda değil, onu da göreceğiz, bizim o tükenmiş, yönlendirilmiş dikkat kaynaklarımızı yenileyebilir.
Nasıl yani? Manzaraya bakmak mı?
Gibi. Doğal ortamların, teoriyi geliştiren Kaplan'ın deyimiyle yumuşak bir büyüleyiciliği var, soft fascination diyorlar. Yani dikkatimizi böyle zorlamadan kendiliğinden çekiyor. Bir şelalenin akışı, ağaç yapraklarının rüzgarda sallanması, bulutların hareketi.
Evet, insanı alıp götürür bazen.
Aynen. İşte bu tür şeyler zihnimizi meşgul ederken aynı zamanda dinlendiriyor. Zahmetsiz dikkat hali yaratıyor. Bu da o yorulan dikkat mekanizmamızın toparlanmasını sağlıyor ve dolayısıyla öz düzenleme kapasitemizi artırıyor. İşte He Sun ve ekibinin çalışması da tam bu teorik temele dayanıyor. Doğanın bu onarıcı etkisini sporcularda test ediyorlar.
Anladım. Yani araştırma aslında şunu soruyor. Zihinsel olarak yorulmuş futbolculara sadece doğa fotoğrafları göstersek bile bu onların öz düzenleme yeteneklerini hem bedensel hem de zihinsel olarak toparlamalarına yardım eder mi? Ve bu yardım fotoğrafa ne kadar süre baktıklarına bağlı olarak değişir mi?
Kesinlikle. Ana sorular bunlardı. Çalışmayı Çin'de yapmışlar. 90 tane erkek üniversite futbolcusuyla yaş ortalaması 21 civarı, ortalama 5 yılda antrenman deneyimleri var.
Neden sadece erkekler?
Makalede belirtilen sebep, bilişsel görevlere verilen yanıtlarda cinsiyetler arası farklar olabiliyor. Bunu kontrol altında tutmak istemişler.
Peki, yönteme gelelim. Nasıl bir deney yapmışlar?
Randomized kontrollü bir deney tasarlamışlar. Yani katılımcıları rastgele gruplara ayırmışlar. Toplam 6 grup var. 3 deney, 3 kontrol grubu.
İlk adım neydi?
Önce hepsini bir güzel yormuşlar, zihinsel olarak tabii. Bunun için 45 dakika süren zorlayıcı bir bilgisayar görevi vermişler, Stroop testi.
Ha, şu renklerle kelimelerin çeliştiği test.
Aynen o.
Mesela kırmızı kelimesi mavi renkle yazıyor, sizden kelimeyi değil de rengi söylemeniz isteniyor. Bu sürekli dikkat ve kontrol gerektirdiği için zihinsel yorgunluk yarattığı iyi bilinen bir yöntem.
Tamam, herkes yoruldu diyelim, sonra ne oldu?
Sonra müdahale aşaması. Her grup bilgisayar ekranında belli bir süre fotoğraf izlemiş. Deney grupları böyle özel seçilmiş, içinde insan olmayan sakinleştirici doğa manzaraları izlemiş. Ormanlar, göller, dağlar falan.
Kontrol gruplarını izledi peki?
Onlar da tam tersi. Kentsel manzaralar, böyle daha çok endüstriyel alanlar, binalar, şehir sokakları gibi fotoğraflar.
Anladım. Farklı süreler vardı dedin.
Evet, kritik nokta orası. Hem doğa hem de kentsel fotoğraflar için 3 farklı süre belirlemişler. Yaklaşık 4 dakika, 4.17 dakika, yaklaşık 8,5 dakika, 8.33 dakika ve 12,5 dakika. Yani sadece doğanın etkisi var mı diye değil, dozaj da önemli mi diye bakmışlar.
Çok mantıklı. Peki bu öz düzenlemedeki iyileşmeyi nasıl ölçtüler? Hani soyut bir kavram gibi duruyor ya.
İşte burada hem fizyolojik hem de psikolojik göstergeler kullanmışlar. Fizyolojik tarafta kalp atış hızı değişkenliğini yani HRV'yi ölçmüşler.
HRV, o ne demek?
Şöyle düşünelim, kalbimiz atarken atımlar arasındaki süreler hep aynı değildir. Milisaniyelik farklar olur. HRV bu farkların ne kadar değişken olduğunu gösteriyor. Bu değişkenlik aslında bizim otonom sinir sistemimizin, yani vücudun otomatik pilotunun ne kadar dengeli ve uyumlu çalıştığının bir göstergesi.
Yani yüksek değişkenlik iyi bir şey mi?
Genellikle evet. Daha iyi bir fizyolojik esneklik, stresten daha çabuk toparlanma anlamına geliyor. Vücudun stres modundan dinlen ve toparlan moduna geçişini yansıtıyor diyebiliriz.
Anladım. Nasıl ölçtüler bunu?
Özel göğüs bantları Polar H10 kullanmışlar ve mobil uygulamalarla Elite HRV ölçmüşler. Özellikle baktıkları bir değer var, LF-HF oranı. Teknik detaya girmeyelim ama bu oranın düşmesi genellikle parasempatik aktivitenin, yani vücudun fren pedalının arttığını, rahatlama ve toparlanmanın başladığını gösteriyor.
Peki ya psikolojik taraf? Oyuncuların ne hissettiğini nasıl ölçtüler?
Orada da standart bir anket kullanmışlar. Rekabetçi Durumluk Kaygı Envanteri 2, yani CSAI 2. Bu anket sporcunun o anki kaygı düzeyini 3 boyutlu ölçüyor. Bilişsel kaygı, yani zihindeki endişeler, hata yapacağım gibi, somatik kaygı, yani bedensel belirtiler, kalp çarpıntısı, terleme gibi ve bir de durumluk güven, yani kendine o an ne kadar güvendiği.
Beklenti neydi?
Beklenti şuydu, eğer öz düzenleme iyileşirse kaygı hem bilişsel hem somatik azalmalı, kendine güven artmalı. Bir de tabii tüm bunlardan önce ve sonra ne kadar yorgun hissettiklerini sormuşlar, basit bir çizgi üzerinde işaretlemelerini isteyerek, VAS skalası.
Anlaşıldı. Yani hem bedeni HRV ile hem de zihni anketle dinlemişler. Kapsamlı bir yaklaşım. Peki gelelim en heyecanlı yere. Sonuçlar ne dedi? O doğa fotoğrafları işe yaradı mı gerçekten?
Evet, yaradı. Ama bir aması var. Süre gerçekten çok kritikti.
Nasıl yani?
Şöyle, öncelikle beklendiği gibi 45 dakikalık o Stroop testi herkesi güzelce yormuş. Yani VAS skorları, yorgunluk hissi tüm gruplarda anlamlı şekilde artmış. Deneyin başlangıç noktası sağlamdı.
Tamam, herkes yorgun başladı. Sonra?
Sonra doğa fotoğrafları devreye girdi ve en çarpıcı sonuç 12,5 dakika boyunca doğa fotoğrafı izleyen grupta, deney grubu 3'te görüldü.
Ne oldu o grupta?
Bu grup aynı süre boyunca kentsel fotoğraf izleyen kontrol grubuyla karşılaştırıldığında hem fizyolojik hem de psikolojik ölçümlerde istatistiksel olarak anlamlı iyileşmeler gösterdi.
Vay! Ne gibi iyileşmeler tam olarak? Biraz açalım mı?
Tabii, fizyolojik olarak HRV ölçümlerinde o bahsettiğimiz LFHF oranı anlamlı derecede düştü. Yani otonom sinir sistemi daha dengeli hale geldi, vücut stresten çıkıp toparlanma moduna geçti. Bu çok net bir bulgu.
Harika. Peki ya psikolojik durum?
Orada da sonuçlar çok netti. Kaygı anketinde CSA2 hem zihinsel hem de bedensel kaygı skorları anlamlı şekilde azaldı. Aynı zamanda kendine güven skorları da anlamlı şekilde arttı.
Yani 12,5 dakika doğa fotoğrafı izleyenler kontrol grubuna göre hem bedenen daha rahatlamış hem de zihnen daha sakin, daha az endişeli ve daha özgüvenli hale gelmişler, öyle mi?
Aynen öyle. Çok net bir fark var arada.
İnanılmaz. Sadece fotoğraf izleyerek bu kadar etki. Peki ya daha kısa süreler, 4 dakika, 8,5 dakika İzleyenlerde ne oldu? Onlarda hiç etki yok muydu?
İşte orası da ilginç. 8,5 dakika yani 8.33 dakika doğa fotoğrafı izleyen grupta da kendi başlangıç durumlarına göre bazı iyileşmeler vardı. Yani HRV'de ve kaygıda bir miktar düzelme olmuştu.
Ama
Ama bu iyileşmeler aynı süre kentsel fotoğraf izleyen kontrol grubuyla karşılaştırıldığında istatistiksel olarak anlamlı bir fark yaratmaya yetmedi. Yani biraz daha iyi ama diğerlerinden belirgin şekilde daha iyi diyemiyoruz.
Peki ya en kısa süre? 4 dakika.
Yaklaşık 4 dakika, 4.17 dakika doğa fotoğrafı izleyen grupta ise durum daha da belirsizdi. Ne kontrol grubuna göre ne de kendi başlangıç durumlarına göre anlamlı bir iyileşme saptanmadı.
Anladım.
Hatta yorgunluk hissi VAS ölçümlerinde de benzer bir tablo vardı. 8,5 ve 12,5 dakika doğa izleyenlerde yorgunluk hissi azaldı ama sadece 12,5 dakikalık grup kendi kontrol grubuna göre anlamlı derecede daha fazla toparlanmış görünüyordu.
Yani azıcık doğa iyidir demek yetmiyor anlaşılan.
Dozaj, yani süre gerçekten kilit rol oynamış. Peki bu bulgular, o başta konuştuğumuz dikkat restorasyon teorisini ART nasıl destekliyor?
Bu sonuçlar ART için oldukça güçlü bir kanıt sunuyor aslında. Teori ne diyordu? Doğanın yumuşak büyüleyiciliği sayesinde o yorulan yönlendirilmiş dikkat mekanizmamız dinlenir, zihinsel kaynaklarımız yenilenir.
Evet.
Özellikle 12,5 dakikalık sürenin bu kadar etkili olması, muhtemelen şu 45 dakikalık Stroop testinin yarattığı zihinsel yorgunluğun bayağı derin olmasından kaynaklanıyor olabilir. Yani belki de bu kadar derin bir yorgunluğu gidermek için daha uzun bir doğa banyosuna, yani maruziyete ihtiyaç vardı.
Mantıklı. Daha hafif bir görev olsaydı belki daha kısa süre yeterdi.
Olabilir. Nitekim literatürde buna işaret eden başka çalışmalar da var. Daha kısa bilişsel görevler sonrası daha kısa süreli doğa maruziyetlerinin de restoratif etkiler gösterdiği bulunmuştu.
Anladım. Yorgunluğun derecesiyle gereken doğa dozu arasında bir ilişki var gibi duruyor. Peki bu HRV ve kaygı skorlarındaki iyileşmelerin pratikteki anlamı ne? Yani bir futbolcu için ne demek bu?
Olarak stresten daha iyi arındığını, vücudunun toparlanmaya geçtiğini gösteriyor. Bu ne demek? Bir sonraki fiziksel ya da zihinsel çabaya daha hazır olmak demek, daha taze başlamak demek.
Tamam. Peki ya kaygının azalması, güvenin artması?
O da oyuncunun zihinsel olarak daha maça hazır, daha odaklı hale geldiğini gösteriyor. Daha az endişe, daha net düşünebilme anlamına gelir. Baskı altında daha doğru kararlar verebilme potansiyeli artar. Sonuçta da daha iyi performans sergileme olasılığı yükselir.
Yani mekanizma şöyle mi işliyor? Doğa manzarasına bak, dikkat dinleniyor, öz düzenleme pili doluyor. Bu dolum hem bedene, HRV, hem zihne, kaygı güven yansıyor.
Çok güzel özetledin. Aynen öyle görünüyor mekanizma. Doğa dikkatimizi dinlendirerek aslında öz düzenleme kaynaklarımızı yeniden şarj ediyor gibi.
Bu gerçekten çok çarpıcı, özellikle sporcular ve antrenörler için müthiş bir bilgi bu. Peki, şimdi gelelim bize. Yani bizi dinleyen ve belki de futbolcu olmayan ama gün içinde işte ofiste, okulda zihinsel olarak yorulan kişilere. Bu çalışmanın bizim için anlamı ne olabilir?
Bence çok önemli bir anlamı var. Eğer gün içinde sürekli toplantılarla boğuşuyorsan, karmaşık problemler çözmeye çalışıyorsan, uzun süre bir rapora, bir sunuma odaklanman gerekiyorsa ya da yoğun ders çalışıyorsan, senin de zihinsel kaynakların tükeniyor, tıpkı o futbolcular gibi.
Evet, o yorgunluğu hepimiz biliyoruz.
İşte bu çalışma Bu tükenmişliği azaltmak ve yeniden odaklanmak için belki de çok basit ama etkili bir strateji sunuyor olabilir.
Yani illa kalkıp ormana gitmek, pahalı bir tatile çıkmak gerekmiyor mu diyorsun?
En azından bu çalışmanın ima ettiği şey bu yönde. Belki de sadece 10-15 dakikalık bilinçli bir mola vermek. Ama o molada telefona sarılmak yerine pencereden dışarıdaki ağaçlara bakmak, gökyüzünü izlemek ya da bilgisayarında böyle sakinleştirici doğa fotoğraflarından oluşan bir slayt gösterisi açmak bile fark yaratabilir.
Sadece fotoğraflar bile mi?
Çalışma onu gösteriyor. Bu kısa sanal doğa kaçamağı bile zihinsel yorgunluğunu azaltmana, dikkatini tazeleme, hatta belki o anki stres seviyeni biraz düşürmene yardımcı olabilir.
Özellikle yoğun iş temposunda veya sınav dönemlerinde kulağa çok pratik ve uygulanabilir bir öneri gibi geliyor. Peki bu çalışmanın hiç mi eksik yönü, sınırlılığı yoktu? Hani sonuçlara bakarken biraz daha temkinli olmamızı gerektiren noktalar var mı?
Elbette var, olmaz mı? Her bilimsel çalışmanın sınırlılıkları vardır. Birincisi, katılımcıların hepsi erkek üniversite futbolcularıydı. Bu sonuçlar kadın sporculara, farklı yaş gruplarına ya da sporcu olmayan bizler gibi sıradan bireylere ne ölçüde genellenebilir, bunu tam bilmiyoruz.
Doğru.
İkincisi, zihinsel yorgunluk laboratuvarda yapay bir görevle, yani Stroop testiyle oluşturuldu. Gerçek hayattaki yorgunluk, mesela önemli bir maç öncesi yaşanan stres veya yoğun bir proje tesliminden sonraki bitkinlik muhtemelen daha karmaşıktır.
Evet, laboratuvar ortamı her zaman gerçeği tam yansıtmayabilir.
Aynen. Üçüncüsü, kontrol grubu olarak kentsel fotoğraflar kullanılmış. Belki de sadece hiçbir şey yapmadan dinlenen bir grupla da karşılaştırma yapılabilirdi. Bu, etkinin özellikle doğa unsurundan mı, yoksa sadece görsel bir uyaran değişikliğinden mi, yoksa dinlenmekten mi kaynaklandığını daha net gösterebilirdi.
İlginç bir nokta.
Son olarak HRV ve özellikle LFHF oranının yorumlanması konusunda literatürde hala devam eden bazı teknik tartışmalar var. Ama şunu da belirtmek lazım, çalışma bu alanda genel kabul görmüş ve geçerliliği olan yöntemleri kullanmış.
Anlıyorum. Yani bulgular heyecan verici ama genelleme yaparken bu sınırlılıkları akılda tutmak lazım. Yine de doğanın bu onarıcı etkisi fikri bu çalışmayla bayağı güçlenmiş görünüyor.
Kesinlikle. Bu sınırlılıklara rağmen çalışma doğanın zihinsel ve fizyolojik toparlanma üzerindeki potansiyel faydalarına dair önemli bir kanıt sunuyor. Özellikle de belli bir dozda, yani bu çalışmada yaklaşık 12,5 dakika sanal doğa maruziyetinin bile ölçülebilir anlamlı etkiler yaratabileceğini göstermesi çok dikkate değer. Uygulaması da kolay.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi?
He Sun ve arkadaşlarının bu önemli çalışması bize şunu gösteriyor. Yaklaşık 12-13 dakikalık bir sanal doğa deneyimi, yani sadece ekrandan doğa fotoğraflarına bakmak bile, zihinsel olarak yorgun düşmüş sporcuların hem fizyolojik tarafta sinir sistemi dengesiyle ilgili HRV ölçümlerinde hem de psikolojik tarafta kaygı ve güven seviyelerinde öz düzenleme kapasitelerini anlamlı ölçüde iyileştirebiliyor.
Çok net bir özet oldu.
Bu da özellikle antrenörler, spor psikologları ve tabii ki sporcuların kendileri için belki maç veya antrenman öncesi sonrası rutinlere kolayca eklenebilecek pratik bir strateji sunuyor.
Kesinlikle. Küçük bir müdahale potansiyel olarak büyük bir etki.
Ve belki de kapanışta dinleyicilerimize üzerinde düşünebilecekleri bir soru bırakalım. Eğer sadece 12 dakika ekrandan doğa fotoğrafı izlemek, 45 dakikalık yoğun bir zihinsel görevin yarattığı yorgunluk üzerinde bu kadar belirgin bir fark yaratabiliyorsa, acaba gerçekten doğanın içinde olmak, hani bir parkta yürümek, bir ormanda kısa bir mola vermek, deniz kenarında şöyle bir oturmak, günlük hayatta sürekli maruz kaldığımız o bilişsel yükü yönetme ve stresle başa çıkma becerilerimizi ne ölçüde etkileyebilir?
Çok güzel bir soru. Belki de ihtiyacımız olan o şarj olma anı düşündüğümüzden çok daha basit ve yakınımızdadır.
Üzerine düşünmeye değer. Eğer bu konuyu daha da derinlemesine, tüm teknik detaylarıyla incelemek isterseniz, He Sun ve çalışma arkadaşlarının Journal of Sports Science and Medicine dergisinde yayınlanan The Restorative Effects of Nature Exposure on the Self-Regulation Resources in Mentally Fatigued Soccer Players, A Randomized Controlled Trial başlıklı orijinal makalesine göz atmanızı şiddetle öneririz.
Evet, tüm detaylar, istatistiksel analizler orada mevcut.
Makaleye ve diğer detaylara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bilimsel araştırmalara dayalı bu tür detaylı analizlerden ve farklı konulardaki incelemelerimizden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve o bildirim zilini açmayı unutmayın diyelim.
Bir sonraki analizde tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek